Hızlı deste oynayanlara selam olsun. Birazdan galaksinin ve var olmuş evrenin en toksik kraliçe domuzcuk oyuncusunu göreceksiniz. Destem bu şekil. Hadi başlayalım. Poseidon Allah'tan var ya rework alıyor. Direkt kaldırılması lazım bence de. Yapmıyor orospu çocuğu Supercell. Allah'tan rastgele buz ruhu basmışım, yoksa darttan fena hasar yerdik. Logbait oynuyor sandım başta. Anti sandım. Ama galiba bu Logbait oynuyor. Prenses basabilir. Deprem de sonuncu kart niyeyse acaba? Lan keşke Tomruğu çıkarmasaydım. Paket yetiş. Neyse birazcık hasar yedik. Yapacak bir şey yok. Bak şimdi bunda çete olmama ihtimali yok. Domuzlar. At çeteyi. O da olur. Yok artık hasar yemeden savundu. Tomruk atmıyorum. Pardon, tomruğu döndürdüm. <laughs> Yanlış oldu. Buz golemi? Ne alaka? Logbait'te. Siz de paket. Beni kandıramazsın. Biraz hasar yedik ama ne ol- olacak? İlla ki yiyeceğiz. Güzel sağlam döşedi. Bunun sakladığı bir şey var. Ney var? Deprem atmayalım şimdilik. Yıkılacak zaten. Sağdaki iyi vuruyor. üç yüze yakın hasar verdi. Hatta daha fazla verdi. Sayamadım. Hangisine tomruk? Buna. Ulan yanlış attım. Tamam kraliçe. Git kuleye. Git artık kuleye. Kraliçe orada kırmızı zehirde kalacak. En azından Dart'ı öldürdük. Tamam şimdi deprem zamanı. Daha fazla hasar vermemiz lazım burada. Şövalye basalım. Zaten yakın menzil kartı yok. Şöyle deprem. Yo yo onlar seni kurtarmaz. Kraliçe de basacağım köprüden. Hayır. Zırlamaya başlayabilirsin şimdilik. Vurma. Tamam. Bir tık burada olsun.
Şu dartın ağzına sıçacağım, az kaldı. Vurun artık. Vurun, bir şeyler yapın. Vallahi bir şeyler yapmanız lazım artık. Şöyle şövalye bırakayım, ne olur ne olmaz. Ta- saldıracağını hissettim, tamam. Şöyle bir deprem yedirsem. Ölmen lazım bir an önce ama. Domuzcuk, iki tane vurman lazım. Bir. Neyse. Patlatalım. Bir tane daha domuz. Top atamaz. Topu geri atmak zorunda. He, bravo. Bitti kardeşim burada oyun. Kurtaramazsın buradan, hayır. Bir daha domuzcuk. <laughs> Şöyle avradına baktım emojisi. İyi baktım iyi. Doya doya doya, doya baktım hatta. Bende ne pislik varmış lan içimde. Epic Even. Bol şans diyeceğim. Bol şans diyecek. Ondan sonra ağlama emojisi atacağım. At bol şans. Yakın menzil çıkardı. Ne oldu? Niye özellik basmadı? Galiba klasik elektro dev. Evet, klasik elektro dev. Nasıl vuruyor şerefsizi görüyorsun değil mi? Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Önemli olan barbar variliyle mi oynuyor yoksa bombacıyla mı? Piç. Yıldırımı var zaten. Hem kraliçeye hem de şeye, topa. Tomruk tahmini. Boşa iksir harcadık. üç bine düşür. <sighs> Sabır. Domuzları bastım. Atıcısı yok ne de olsa. Oo, bravo. Bravo, bir daha bravo. <laughs> Kasırga atamıyor. Bu atakta kule alsa bile yine avantaj bizden yana olacaktır. Bak şimdi. Topu buraya atacağım. Buraya atacağım tahmin edecek, bir şey atacak, o yüzden şövalye.
Tamam, çok güzel defans. Bir de öpücük yollayalım seni öptüm manasında. Bir de avradına baktım emojisi. Hala bakıyorum, alamıyorum. Doya doya bakıyorum. Atıcısı çıktı, tersten baskı. Saldıramasın diye. Top atabilir. Goblin kulübesi varmış. Çok da önemli değil. Yıldırım atacak. O yüzden bekliyor. Uzak attım. Al onu. Adamsın. Ya kraliçe dediğim böyle olmalı işte. Yeni top döndürmem lazım hemen. Yoksa Ali elektro dev basacak. Bir şövalye daha. Ortadan kraliçe gelir mi? Yok, gelmez. Atıcısı çıktı, tersten baskı. Deprem onu yıkalım. Şu an hiçbir şey seni kurtarmaz. Bravo yapalım hatta o kasırgadan dolayı. Ulan ne pislik varmış benim içimde de. Hadi Supercell düzgün bir şey ver. Evet, Supercell bu elektro devi yendiğim için yedi Dart Goblin'e layık gördü beni. Diyecek ne var diyelim. Ha bir de dev sandık verdi. Hadi bir efsanevi. Allah senin cezanı. Neyse. Umarım siz de iyi eşleşmeler alırsınız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.